Dünyaca ünlü süper yıldız Galatasaray'a. Aslan'da flash gelişmeler yaşanıyor. Hem Şampiyonlar Ligi hem de Süper Lig'de başarılı olmak isteyen Sarı Kırmızılılar kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Cimbom birçok isimle görüşmelerini sürdürürken gündeme gelen isim yok artık dedirtti. Galatasaray'ın gündemine gelen dünyaca ünlü yıldızın menajerinin ise İstanbul'da olduğu belirtildi. İşte o isim ve tüm detaylar. Birçok süper yıldızı kadrosuna katan Sarı Kırmızılılar transfer ihtiyacı olan diğer bölgelere yöneldi. Icardi transferini bitiren Aslan, Şampiyonlar Ligi ve uzun bir maratonda olacağı için alternatif isimler de düşünüyor. Tüm bu gelişmeler devam ederken Galatasaray'ın gündemine dünyaca ünlü bir isim geldi. Fotomaç'ın haberine göre Galatasaray'ın ilgilendiği golcüler arasında Romelu Lukaku da yer alıyor. Bonservisi Chelsea'de bulunan yıldız oyuncuyu Juventus ve geçen sezon kiralık oynadığı Inter'de istiyor. otuz yaşındaki golcüyle ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Dün kulüp binasının önünde toplanan Juventuslu taraftarlar Lukaku'yu istemiyoruz diyerek protestoda bulundu. Inter'de golcü futbolcunun Juventus ile görüştüğünü öğrenince transferden vazgeçti. Bu gelişmeler üzerine Lukaku'nun menajeri Ledure Galatasaray'la masaya oturmak için soluğu İstanbul'da aldı. Böylece pazarlıkta kozlar Cimbom'un eline geçti. Romelu Lukaku geçen sezon Inter'de yirmi beşi lig olmak üzere otuz yedi maça çıktı. Belçikalı golcü toplamda on dört kez fileleri havalandırırken yedi de asist yaptı. Galatasaray'dan Premier Lig'in süper yıldızına transfer kancası. Orta saha takviyesi için kolları sıvayan Cimbom'un Manchester United'lı Fred'e teklif yaptığı ortaya çıktı. İtalyan gazeteci Fabrizio Romano'nun geçtiği habere göre Galatasaray'ın Fred için ilk teklifini Manchester United'a ilettiği kaydedildi. Yapılan görüşmeler sonrası teklifin çok düşük kaldığını düşünen United cephesinin red cevabı vererek ücretin beklentilerin altında kaldığını belirttiği iddia edildi. Galatasaray'ın ise yaptığı teklifi yükselterek makul seviyeye çektiği ve İngiliz devinin kapısını tekrar çaldığı belirtildi. Manchester United'dan bu yaz ayrılması beklenen Fred'e Suudi kulüplerinin yanı sıra başta Fulham olmak üzere birkaç Premier Lig kulübünün talip olduğu ifade ediliyor. iki bin on sekiz yılında Shakhtar Donetsk'ten altmış milyon euroya transfer edilen otuz yaşındaki Fred, United'da geçen sezon çıktığı elli altı maçta altı gol ve altı asistlik katkı sağlamıştı. Leipzig Galatasaray'ın yıldızını istiyor. Angelino transferinde Galatasaray ile temaslarda bulunan Leipzig şimdi Sarı Kırmızıların yıldız oyuncusunu kadroya katmak isterken bu doğrultuda ilk görüşmenin de gerçekleştirildiği aktarılıyor. Galatasaray'da transfer hareketliliği tüm hızıyla sürüyor. Sarı Kırmızılar'da kadroya katılacak isimler kadar Avrupa devlerinin büyük ilgi gösterdiği yıldızların durumu da merak ediliyor.
Lens'ten Loïs Openda'yı kadrosuna katan ve bu transfer için ödediği kırk milyon euronun üzerindeki bonservis bedeliyle kulüp rekorunu kıran Leipzig transferde bir bomba daha patlatmak istiyor. Alman ekibinin yeni gözdesinin Galatasaray'da olduğu ve bu doğrultuda temaslara başlandığı ifade ediliyor. Aslan ile Leipzig arasındaki ilişkiler Angelino transferi sürecinde yoğunlaşmıştı. Sarı Kırmızılar İspanyol oyuncunun da transfer isteği nedeniyle Leipzig'in yüksek bonservis beklentisini kırmayı başarmıştı. Tutto Mercato Web'in haberine göre Leipzig, Loïs Openda transferine rağmen bir önemli hamle daha yapmak istiyor ve bu doğrultuda gözüne Galatasaray'dan Nicolo Zaniolo'yu kestirmiş durumda. Alman ekibi Angelino döneminde gelişen ilişkilerin de etkisiyle Sarı Kırmızılar ile bu transfere ilişkin bir görüşme gerçekleştirdi. Leipzig transferin uygunluğu ve maliyeti adına Galatasaray ile bir görüşme sağladı. Sarı Kırmızılar Zaniolo'nun satışını sadece otuz beş milyon euroluk serbest kalma bedelinin kullanılması şartıyla destekliyor. Leipzig'in bu transfer adına Galatasaray'dan bir indirim alıp alamayacağına ilişkin temaslarda bulunduğu belirtilse de Sarı Kırmızılar otuz beş milyon euroluk bonservisin altında bir ücrete transfere izin vermeyecek. Galatasaray'a yirmi üç milyon euroluk dev piyango. Türk kulüpleri ekonomik olarak oldukça keskin bir virajdan geçerken Galatasaray kısa süre içerisinde kasasını ağzına kadar doldurabilir. UEFA iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda Avrupa kupalarından elde edilecek para ödüllerini açıklarken aslan payını her zaman olduğu gibi yine Şampiyonlar Ligi aldı. Yapılan açıklamaya göre Şampiyonlar Ligi'nde yeni sezonda gruplarda yer alacak her takım on beş nokta altı milyon euroluk ayak bastı parasını kasasına koyacak. Takımlar grup maçlarında alınacak her galibiyetten iki nokta sekiz milyon, beraberlikten ise dokuz yüz otuz bin euro kazanacak. Galatasaray adını Şampiyonlar Ligi gruplarına yazdırmayı başarırsa on beş nokta altı milyon euroluk katılım payını almaya hak kazanacak. Son beş yıllık performansa göre elde edilecek katsayı gelirinde şimdiden altı takımı geride bırakan Cimbom, bunun karşılığı olarak da yedi milyon dokuz yüz elli dokuz bin euro elde edecek ve kasasını ağzına kadar dolduracak. Aslan'dan Zaha sonrası yılın bombası. Spor Toto Süper Lig'de transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da flash gelişmeler yaşanıyor. Birçok transferi resmen açıklayan Sarı Kırmızılılar yılın transfer çalımına imza atarak Fenerbahçe'nin istediği Wilfried Zaha'yı transfer etmişti. Zaha sonrası çalışmalarına devam eden Cimbom sekiz numara transferini bitirmek için düğmeye bastı. İşte taraftarların çok heyecanlanacağı o isim ve tüm detaylar.
Galatasaray, La Liga'da mücadele eden Atletico Madrid'den Saul Niguez'i transfer listesine ekledi. Dursun Özbek yönetimi oyuncunun menajeriyle görüşme yaptı. Geçtiğimiz sezonu İngiltere Premier Lig takımı Chelsea'de kiralık olarak geçiren yirmi sekiz yaşındaki İspanyol yıldız yirmi üç karşılaşmada oynadı ve bir kez rakip fileleri havalandırdı. Kariyerinde Atletico Madrid, Rayo Vallecano ve Chelsea takımları bulunan Saul Niguez'in Haziran iki bin yirmi altıya kadar İspanyol ekibiyle sözleşmesi bulunuyor. İspanya milli takımında her kategoride forma giyen Saul Niguez on dokuz defa A milli takımda oynadı. Yıldız orta saha üç kez gol sevinci yaşadı. Lucas Torreira'nın menajeri ayrılık konusunda suskunluğunu bozdu. Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Lucas Torreira ile ilgili transfer iddialarının ardı arkası kesilmiyor. Adı sık sık Lazio ile anılan Uruguaylı yıldızı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım takımdan ayrılacağı şeklinde yorumlanmıştı. Lucas Torreira'nın menajeri Pablo Bentancur oyuncusunun geleceğine ilişkin konuştu. İşte detaylar. Galatasaray'ın geçen sezonki şampiyonluğunda en büyük pay sahibi futbolculardan biri olan Lucas Torreira sarı kırmızılı takımdan ayrılacağının sinyallerini verdi. İtalya Serie A ekibi Lazio'nun transfer gündeminde olan Torreira, sosyal medya hesabından uçak ve İtalya bayrağı emojileri kullanarak yaptığı paylaşımda elinde bavuluyla havalimanında görülüyor. Uruguaylı futbolcunun bu paylaşımı Galatasaray'dan ayrılarak Lazio'ya mı gidiyor sorusunu akıllara getirdi. Öte yandan İtalyan basınında da Lucas Torreira'nın transferiyle ilgili iddialar ortaya atılmaya devam ediyor. La Lazio Siamo Noi'de yer alan ve N T V Spor'un derlediği habere göre yirmi yedi yaşındaki futbolcu için pazarlıklar devam ediyor. Ancak Galatasaray'ın maddi beklentilerinin henüz karşılanmadığı ve ayrıca Sarı Kırmızılı kulübün Torreira'nın alternatifini bulmadan satışa onay vermeyeceği belirtildi. Lazio'nun Torreira'nın transferi için şu anda beklemede olduğu ve doğru zamanda doğru teklifi vermek istediği ifade edilirken Uruguaylı Yıldız'ın menajeri Pablo Bentancur da yaptığı açıklamada şu anda görüşmeler bloke oldu. Lazio B planına yöneldi ve zaten Galatasaray'da Lucas Torreira'yı satışa çıkarmış değil açıklamasını yaptı. Sarı Kırmızılar Torreira'nın satışı ile ilgili otuz milyon euronun altında gelen tekliflere sıcak bakmıyor.